Nevresim takımlar ne kadar? Takım olarak otuz beş mi? O da yok, duymuyor herhalde.
Bir, e, olmazsa burada erken çıkıyorum ya. Burada erken çıkıyorum. Ben ayarlarım öyle. Direkt
Bileklikler?
elli ile yüz yirmi arası değişiyor abla. Çelik bunlar efendim.
Hmm. Ağır mı yapmıyor mu?
Çelik bunlar hanımefendi.
Hmm, anladım.
Kesinlikle bir şey olmaz.
Çok güzelmiş. Şu ne kadar?
yüz yirmi abla.
Hayırlı işler olsun. Çantaların fiyatları değişiyormuş. O yüzden hepsini de tek tek soramazdım. Artık geldiğinizde beğendiğiniz çantayı sorarsınız.
Hep yedilik kumaşlar, yani çarşaf kumaşlar.
Burhan abi yeni mi aldın? Hayırlı olsun.
Bunlar on beş liraymış. Çok pardon. Bu örtü ne kadar? sekiz. iki yüz yetmiş liraymış. yüz seksen liraymış. Sandaletler ne kadar?
Abla onlar altmış beş lira.
Gayet de uygun. Yani.
Bak yeni fiyatı o eldeki tabletin yüz on lira. Geçen sene
Doğrudur.
Hayır. Şöyle alıp şuna bakabilir miyim? Yıkayınca çeker mi çok?
otuzda yıkarsan çekiyor. Ya yüksek dereceye atma. Çünkü pamuk viskonu.
Şu kırk sekiz bedenmiş. Bunun kırk bedeni var mı?
Kaç beden?
kırk beden.
kırk onlarda yok abla.
Ya hiçbirinde mi yok?
Şurası ve şurası. Oradakiler büyük beden. kırk dörtten başlar abla.
Anladım.
Sen kırk bedenle...
altmış mı dediniz bunlara?
Ha altmış abla onlar. O altmış beş iki altmış yok abi.
Tamam. Ne kadar tunikler? altmış beş liraymış tunikler.
Şey yapmaz ben yukarıda onu bak ararım, şey yaparım. Akşam belli olur. Eğer ki şey yaparsa o yukarıda açar.
Şu Barbie'li olan yorgan mı?
O yorgan e, nevresim takımları da var. Bu Karlar Ülkesi var.
Ne kadar o?
Bu yüz lira, takımı yüz yirmi beş lira.
Ne kadar bunlar? Aa, çok uygun. yirmi beş liraymış. Elbiseler yüz liraymış.
Hangisi
Canım değişiyor.
Bunlar.
Kürkçünüz burada, kürkçünüz.
Aa, şu da çok güzelmiş. Ee, şunların fiyatı neydi?
otuz lira.
Modeline göre fiyatları değişiyor o zaman. Şunu çok beğendim. Ee, buna kaç demiştiniz az önce şuna?
kırk beş o.
kırk beş.
Çeliktir. Kararmaz, alerji yapmaz.
kırk beş liraymış. Online satışınız var mı?
Var.
Süper. Çok iyi.
Her yere kargo gönderiyoruz.
Tamamdır. Ne kadar bu? Çok değişik geldi. Tarz. Burası tamamen deri ve kürk üzerine bir yer. Çok farklı modelleri var. Masa örtüleri ne kadar? yirmi beş T L'ymiş. Burası on lira mı ne alırsak?
Aa, baksana Burcu. Burcu. Bak yandan cepler var.
Bu elbise ne kadar?
yüz yirmi lira.
Anneme alayım diye düşündüm de.
Cemil İpekçi'nin çıtır deseni bu.
O şey, anneme alayım diye düşündüm de bedeni olur mu emin olamadım.
Kaç beden giyiniyor anneniz? Ona göre söyleyeyim ben size.
Bu şallar yüz elli liraymış, ipekmiş. Bu da aynı şekilde yüz elli liraymış. Ben bunu da çok beğendim. Çiçek de satılıyor pazarda. Maskeler ne kadar?
beş lira.
Paketi.
Evet, on tane var içinde.
İçinde kaç tane var? on tane mi?
on. Heh, hemen ablacığım.
Aa, bu çok güzelmiş. Bunu alayım.
Şu sene. Üçlü on lira. Şöyle sana vereyim ben sana. Almak istersen yine sararım. Alayım sizinkini. Veya istediğin varsa hemen yine şey yapayım. Ver ablacığım.
Kuruyor yoktur inşallah. Ha?
Yok, sıkıntısı yok. Dün yapmış bunları, tazecik bunlar.
Neyden yapılıyor bunlar?
Ee, alçı ile mermer tozunu karışımı yapıyor. Yarın kuruyunca göreceksiniz, semsert olacak o.
Hepsi de.
Yok, kurudu ama yarın daha sertleşecek o. Buradayım. yedi yüz o ablacığım. Beyaz olan beş yüz elli.
Ee, beyazlı olan değil mi? yedi yüz ablacığım. Öbür büyük olan da şey.
Üç parça on liraymış. Instagram hesabınız var mı?
Atölye otuz dört.
Online satışınız var mı?
Valla ben değilim. Arkadaşım oraya almaya gitti. Ben ona yardımcı oluyorum. Buradayım ben. Değil değil. Bu senin mi? Kelebek mi? Yok, üçü kalmış. Çok satıyor bu. Belki siz daha önce aldınız, ben sanki hatırlıyorum sizi.
Kahve mi geliyorum?
Tamam. Ha, bu senin çantalar.
Ben alacağım. Ee, şey, evet evet sen görün diye şey yaptım.
Ha, tamam. Ha, parasından dolayı tamam. Tamam tamam, yok hiç sıkıntı.
Çok beğendim.
Ba- e, Başakşehir'e Bahçeşehir'e gittiyseniz oralardan daha uygundur.
Orasında, oraya hangi günler kuruluyor?
Perşembe Başakşehir, Salı günü Bahçeşehir. E, hafta içi olarak söylüyorum ama cumartesi yine Bahçeşehir var, pazar günü Başakşehir var.
Cumartesi Bahçeşehir.
Aha, evet, yani kapalı olduğu için hafta içi açılıyorlar.
Hmm, gelebilirim yine.
Hafta içi açılıyor.
Aa, şu an yasaklardan dolayı ama bir Haziran'dan sonra açılır muhtemelen.
Açılacak, açılacak, hepsi açılacak.
İnşallah görüşürüz yine.
İnşallah.
Gelecek mi? Siz oraya geliyorsunuzdur o.
Yok, gelmiyorum ben maalesef.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Leyla Leyla.
Tam güzelmiş.
Beymen. Ha Leyla. Başakşehir'de oturuyor.
Çok güzelmiş.
O kardeşi Yusuf muydu neydi? O benim yeğenime camiye gitti. Buradan eğitimini aldılar.
Burası tek tek hepsi değil mi?
Onlar e, o doksan lira, bu taraftaki yetmiş lira.
Aa, çok güzel.
Bu da elli lira.
on beş liraymış bu. Bu elbise yüz liraymış. Bu da kırk lira. Hmm, şu iki yüz. Hı.
Boyutuna göre.
Güzelmiş, bu da yüz elliymiş. Çok tatlı bir bebek reyonu.
Yok abla, yaz rengi.
Ayakkabılar. Ayakkabılar çok güzel.
Her gömleğe göre ayarlayabiliyorsun.
Şu yirmi beş mi dediniz?
Al yirmi yaparım ondan bir tane.
Ya çok güzelmiş. Bu da broşlu değil mi böyle?
Bak.
Ya çok güzel. Broşlar da çok güzel. Gerçekten çok güzel şeyler varmış. Çok güzel hepsi. Siz mi örüyorsunuz? Instagram hesabınız var mı? Hangi pazarlarda varsınız başka?
Sadece burada.
Hmm, Yeşilköy. Ay, hepsi çok güzel. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bir tanesinin fiyatını şunun
üç yüz elli.
çok güzel. Almak isteyenler Instagram hesabınızdan iletişime geçebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.